Pullman park kliması. Evet, şimdi yaklaşık bir yıldır, bir buçuk yıldır kullandığım park kliması hakkında deneyimlerimi anlatacağım. Hem taktırmak isteyen arkadaşlara da buradan bir video olur, bir şey olur, işte düşünce olur. on numara bir şey. Yaklaşık dokuz saat boyunca aralıksız kullandığım da oldu. Hani aküde bir sıkıntı yaşamadım. Onun haricinde soğutması güzel. Zaten benim aracın kabini biraz alçak tavan olduğu için çok çabuk soğuyor. Aksör'e de tak taktırdık. Onda da kullanımı biraz iyi, yüksek kabin olmasına rağmen. Şimdi birazcık detaylarını anlatayım.
Sol tarafta üç tane çizgi var. Akünün voltajını gösteriyor. Sonra fan ayarını, sıcaklık derecesi, iki tarafı da hoparlör, ışıkları var. Böyle hava yönü değişebiliyor. Buradan bakın. Bu şekilde. Işıkları var. Sesli yardımı var.
yirmi derece.
Böyle kendi konuşuyor. Ekranı kapanıp açılabiliyor. Yani adamlar yapmış abi. Yapmışlar. <clears throat> Bu şekilde dinleniyoruz.